Kim olduğum dışında söylemem gerekirse Alya, Mimar Sinan'da okudum, konservatuar bitirdim. Amerika'ya yerleştim. Orada ses mühendisliği okudum. Orada bitirdim. Orada bir küçük bir böyle bir E P albüm çalışması, küçük bir albüm çalışması yaptım. Çıkartmadım, İstanbul'a döndüm. Burada da canlı müzik sahnelere başladım. Bir furyaydı, fırtınaydı, döndü gitti bu hikaye. Daha sonra Galatasaray'la beraber bir işbirliği içerisinde Galatasaray'a iki tane şarkı yaptım. Bir tane marş, bir tane şarkı yaptım. Şimdi de single'ım çıktı. Alya müziğinin peşinden koşan bir kız. <laughs> Aslında profesyonel müzik kariyerim altı yaşında başladı. <laughs> Çünkü konservatuarla beraber, e, klasik müzik üzerine başladı. Fakat para kazanabildiğim profesyonel kariyerim iki buçuk, üç sene önce falan başladı zannediyorum ki Türkiye'de. İlk sahne deneyimim. İlk sahne deneyimim çok başarısızdı. Çok kötüydü. E, Allah'tan herkes tanıdıktı. Kimsenin eğlenmediğine yemin edebilirim ama bunu kanıtlayamam. <laughs> Mikrofonu kullanmayı bilmiyordum hiçbir şekilde. Şarkı geçişleri zaten yoktu. Hangi şarkı söyleyeceğimi bilemedim. E dedim siz o zaman bir şeyler için, eğlenmeye bakın ama herkes sıkıldı. Böyle bir sahne deneyimimdi. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Elim ayağım birbirine girmişti. Ama ilk yani. İstanbul Düşüyor şarkısı sevgili Zeki Güner'e ait. Ee, Murat Dalkılıç yapımcılığında, Geek Müzik yapımcılığında çıkarttığımız bir şarkı. Ee, bu şarkının klip hazırlıkları bir buçuk ay sürdü. Bir buçuk ay boyunca sevgili Can Gökdoğan'la beraber koreografi üzerine ve dans tekniğim üzerine çalıştık. Ee, bir buçuk ayın sonunda da sevgili Elif Demirel ve Burak Kılı-, Kılıçkaya'nın yönetmenliğinde çektiğimiz klibi de zannediyorum on iki saat süren bir set sonucunda ortaya çıkarttık. Ee, çok soğuktu. Benim bir de kaburgam kırıktı o gün. <laughs> Kaburgamın kırık olmasına rağmen sabaha kadar dans ettik. Bir de bir yağmur sahnesi var, e, klipte. Yağmur sahnesi de muhtemelen eksi iki derecelerde geziyordu. İnanılmaz üşüdüğümüz, inanılmaz zorlandığımız bir klip çekimiydi. Daha sonra da hasta olduk zaten Can'la beraber. Ama yine de çok değdi. Ee, şu anda da sizin beğenilerinizi sunduk. Bundan sonra da artık top sizde. Milyona ulaşacağını hissediyordum ama bu kadar hızlı bir milyona çıkış olacağını <laughs> düşünmüyordum açıkçası. Ee, ilk milyonum. İlk milyonum. Yani değişik bir duygu. Böyle hayal dünyasındaymışım gibi. Hani orada o rakamı görüyorsun ama yok canım değildir diyorsun. Kapatıyorsun, bir daha açıyorsun. Yok yok değildir diyorsun, bir daha yeniliyorsun. Çok enteresan bir duygu. Bu kadar kısa sürede ulaşacağını düşünmüyordum açıkçası milyona. Kalbimle yapıyorum kesinlikle eser seçimlerini. Ee, önce benim içimde bir yerlere dokunması gerek ki benden size aktarılırken sizin de içinizde bir yerlere dokunsun. Gerçekten hissetmediğim, kalbimde hissetmediğim, duygularımı bir şekilde dokunmayan hiçbir şarkıyı kabul etmemeye çalışıyorum. Kendi çıkartacağım en azından. Yani burada ben bu listeyi çıkartırsam Çok uzun bir liste olur ama en tepeye çeken tabii ki sevgili Sezen Aksu. Yani onun şarkılarıyla büyüdüm. Hala da onun şarkılarıyla olgunlaşıyorum. Hala da anladığımı zannettiğim ama anlamadığımı bildiğim bir sürü şarkı çıkıyor. Aa, burada bunu demek istemiş demek ki deyip, yani hani sanki böyle okul gibi bir şeyleri yaşıyorsun yaşıyorsun ve sürekli olarak yeni bir şey öğreniyorsun gibi şarkılarından. Sevgili Sezen Aksu ile bir araya gelmek isterdim sahnede kesinlikle. Kenan Doğulu ile beraber sahne yapmak isterdim. Yapmıştım ama hani bir sahneyi paylaşıp arka arkaya bir sürü şarkı söylemek gerçekten çok keyifli olabilirdi benim için. Bu şarkı önce benim kalbimden koptu. Evet, kalbimde bir şeylere dokundu bu şarkı ama bu şarkının içerisinde gururla aşkın arasında kalmış iki kişi var ve gitmek isteyip gidemeyen, bırakmak isteyen, önce kendinden fedakarlıklar eden, daha sonrasında karşındakini e, yıpratan, daha sonrasında etrafa zarar veren iki insan var. Hepimiz toksik ilişkiler yaşıyoruz. Hepimiz zayıf olduğumuzu hissettiğimiz, gidemeyeceğimizi zannettiğimiz insanlara bağlanıyoruz. Bu arkadaşlık ilişkimizde de, sevgili ilişkimizde de hep bunu yaşıyoruz. Ama bilin ki yalnız değilsiniz. Ben de sizinle beraber aynı şeyi yaşadım. Ve umarım şarkıda da birazcık olsa da bir şeylere tutunabilir, kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz.
Giriyor dört bir koldan ayrılık şehre. Kaldık aşkla gurur ateş hattında. İstanbul ilk kez bu yüzden düşüyor. İkimizin de yüreği işgal altında. İkimizin de yüreği işgal altında.